Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ediyorum. Sizleri sormalı.
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Çağatay Bey, cildimizi güzelleştirdik.
Evet.
O bölümü hallettik ama gelelim şu kilolarımıza. Herkesin derdi kilo alıyoruz. Su içsem yarıyor. Neden kilo alıyoruz? Nerede hata yapıyoruz biz?
Şimdi kilo deyince aslında herkesin hassas noktası değil mi?
Hı hı, kesinlikle.
Ya bu kilolar nasıl gidecek? Yani bunları nasıl halledeceğiz? Nasıl bir fit hale geleceğiz? Öncelikle neden kilo alıyoruz? Kilo almamızın birkaç tane sebebi var. Bunlardan bir tanesi yararlı sandığımız besinleri çok yiyoruz. Buna bir örnek verelim mi? Örnek veriyorum, et. Biz diyoruz ki et çok faydalıdır, işte protein içeriği yüksektir, bunu yersek kas yapımız korunur ve bizim için faydalı olur diye düşünüyoruz. Ama et yesek bile ne tüketirsek tüketelim fazlası vücudumuzda yağ olarak depolanıyor.
Gene meyve de belki buna bir örnek değil mi?
Kesinlikle. Burada ekstradan bir parantez açalım. Protein içeriği yüksek bir beslenmeden bahsetmiyorum sadece. Yani ne olursa olsun fazlası vücudumuzda yağ olarak depolanır. Ondan sonra neden kilo alıyoruz? Ara öğün yapmıyoruz. Neden ara öğün yapmamız lazım onu anlatıyorum. Ara öğün yapmazsak şeker seviyemiz düşer. Şeker seviyemiz düşerse de el ayak titremesi, sinir bozukluğu, dil damak kuruması gibi sorunlar yaşarız. Bunun sonucunda da bir porsiyon yiyeceğimize iki porsiyon yeriz. Fazla kaloriden yine kilo alırız. Bir faktörümüz daha var. O da aç kalmak. Aç kalınca sanıyoruz ki kilo vereceğiz. Hayır, aç kalınca aslında kilo alırız. Neden? Aç kalınca vücutta kas kaybı olur. Kas kaybı olursa metabolizmamız yavaşlar ve böylece kilo alırız.
Ve depolama da başlıyor değil mi? Vücut çünkü gelmiyor bir şey diyor ve bir kıtlık bilincine giriyor.
Kesinlikle, evet.
Bir şekilde depolara atmaya başlıyor.
Hı hı. Kesinlikle.
Tabii ben mesela hep şunu söylerim. Benim için doğru hakem hiçbir zaman tartı değildir, aynadır diye.
Evet.
Çünkü bazen tartıda çok bir şey değişmiyor ama aynaya baktığınızda inceldiğinizi görüyorsunuz.
Evet.
O zaman nereden kilo kaybettiğiniz de herhalde önemli.
Aynen öyle. Süper bir konuya değindiniz. Yani buna şöyle bir örnek verelim mi? İki tane hanımefendi görüyoruz. İkisi de aynı yaşta, aynı boyda ama biri 70 kiloyken diğeri daha zayıf görülüyor. Aynı kiloda olmasına rağmen. Bu vücut yağ ve kas ağırlığına göre değişkenlik gösterir. Burada şöyle bir örnek verelim. Yağ hücrelerini ben pamuğa benzetirim. Daha geniş bir hacme sahip. Kas ise demirdir. Bir kilo yağdan bu kadar hacim giderken bir kilo kastan bu kadar hacim gider. O yüzden verdiğimiz kiloları yağdan vermemiz lazım ki daha fit bir hale gelelim.
Evet, biz de tabii çok özellikle kadınların yağlandığı bölgeler Türkiye'de çok belli, işte basen ve göbek.
Evet.
Oradan yağ vermek çok zor. Oraya özel diyetler var mı Çağatay Bey?
Şimdi
Mesela hani göbeğim gitsin gibi böyle. Çünkü bir de bazen yüzümüz de küçülüyor, işte çöküyoruz, daha yaşlı gözüküyoruz ama bölgesel kilo vermek diye bir şey var mı?
evet. Şimdi bölgesel diyet diye bir şey mümkün değil. Yani mesela örnek veriyorum, siz bana danışan olarak geldiniz. Ben desem ki şimdi size bir diyet programı yazacağım Nilüfer Hanım. Sağ bacağınızdan vereceksiniz. <laughs> Yani böyle bir şey o yüzden açıkçası mümkün değil. Çok olan yerden daha çok kilo gider. Hani bir laf vardır ya, azdan az çoktan çok gider. Tabii ki yüzümüzden gidecek, kollarımızdan gidecek ama şikayetçi olduğumuz bölgelerden de gidecektir.
O yüzden kilo verince bütün vücudumuz gayet sağlıklı bir hale bürünecek.
Peki ilk yeme saatimiz, son yeme saatimiz gene önemli mi sizin için?
Tabii. Yani burada şöyle bir durum var. Mesela uyandıktan bir saat içinde mutlaka kahvaltı yapılmalı.
Uyandım bir saat sonra kahvaltı.
Tabii. Burada ana sebep nedir? Önce herkesten bir ricam var. Bir beslenme programı uygularken her şeyin nedenini bilin. Neden böyle yapıyorsunuz? Nedenini bilin ki kilo korumanız da kolay bir şekilde olsun.
Hı hı.
Uyandıktan bir saat sonra kahvaltı yapılsın diyoruz. Neden? Çünkü uykudayken zaten kan şeker seviyeniz düşüyor. Bir de uyandınız, üstünüzü giyiyorsunuz, iş telaşı, işlere gidiyorsunuz vesaire. Düşük olan şeker seviyenizi daha da düşürüyorsunuz. Böylelikle biraz önce bahsettiğim gibi el ayak titremesi, sinir bozukluğu, dil damak kuruması ve bir sonraki öğüne çok yüklenme gibi durumlar oluyor.
Hı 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 hı. Çünkü aşırı acıkıyoruz.
O yüzden kesinlikle o yüzden kalktıktan bir saat içinde mutlaka kahvaltı yapılacak.
Hı hı. Kahvaltıda ne yiyeceğiz işte, ana konu o. Çünkü orada bir kez yanlış beslendim mi aman diyorsun yarın yaparım bu böyle bugün gitsin diye. O sizin ilk açılış kapınız ya ve yolunuzu da belirleyen kılavuz aslında gün için.
Evet. Bir de motivasyon oluyor. Güne güzel başlayınca hani ben bugün sağlıklı besleniyorum deyip ona göre devam ediyorsunuz.
Tabii. Hı hı. Hı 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 hı.
Kötü başlayınca kötü gidiyor. Kahvaltıda neler yapılmalı? Burada yıldızlı bir bilgi vereceğim. Lütfen herkes çok iyi dinlesin. Her ana öğünde protein almamız lazım.
Hı hı.
Yani şöyle bir beslenme programı olmaz. Ben öğlen et yiyorum, akşam biraz hafif geçiştireyim, sebze olmaz. O yüzden kahvaltıda da olmazsa olmazımız protein kaynakları vardır.
Yani yumurta mesela.
Yumurta ve peynirdir.
Peynir. Hı hı.
Şimdi bizim için dünyadaki en faydalı besin yumurtadır. Ne yerseniz yiyin yumurtanın faydasını göremezsiniz. O yüzden kahvaltılarınızı yumurtanızı ve peynirinizi eksik etmeyin.
Hı hı.
Böylelikle hem kas yapınızı koruyacaksınız hem de kalsiyum içeriği yüksek olduğundan dolayı kemik sağlığınızı koruyacaksınız.
Hı hı. Bir taşla iki kuş tam.
Kahvaltı süper.
Evet.
Proteinimizi aldık. Domates, salatalık, yeşilliğimizi yeriz. Bunların lif içeriği yüksek olduğundan dolayı hem bize tokluk hissi verir hem de bağırsaklarımızı çalıştırır.
Hı hı.
Yanına zeytinimiz, ekmeğimiz, bu şekilde güzel bir kahvaltı olacak.
Hı hı.
Şimdi şöyle, diyet deyince her zaman şey düşünüyoruz. Farklı farklı besinler tüketilmesi lazım.
Hı hı.
Diyette çünkü ekmek olmaz sanıyoruz, zeytin olmaz, peynir olmaz sanıyoruz. Farklı besinler arıyoruz.
Hı hı.
Hayır, diyetin uygulanabilir olması için sürdürülebilirliği, yani sürekli bulunabilmesi önemli.
Tabii. Evet, ben çok katılıyorum buna. <laughs> Yani çok zor şeylerle yaptığınız zaman o çok kısa vadeli oluyor ve üstelik onu bıraktığınız zaman daha da fazla kilo alıyorsunuz.
Kesinlikle. Evet.
Yo-yo etkisi dediğimiz.
Yok yok. Bir de şöyle bir durum var. Size diyoruz ki mesela gidin bunu alın. Bugün buluyorsunuz, yarın buluyorsunuz.
Hı hı.
Bir sonraki gün.
Çalışanlar için bir de o çok zor bir şey.
Kesinlikle aynen öyle. Yo-yo çok güzel değindiniz. Yo-yo nedir? Verdiğimiz kiloların bir an önce geri alınması durumudur.
Hı hı.
Peki bu neden olur?
Eğer ki kiloyu sudan verirsiniz, yoyo etkisi görürsünüz. Ama yağdan bir kayıp sağladığımız zaman yağdan sağlanan kayıplar hemen vücudumuza geri yerleşmez. Burada önemli olan işte kiloyu yağdan mı veriyoruz, kastan mı veriyoruz veya sudan mı veriyoruz? Bizim için en önemli durum bu.
Hı hı. Bir de tabii porsiyon kontrolü değil mi?
Evet.
Onu nasıl belirleyeceğiz?
Şimdi şöyle, bu tabii porsiyon kontrolünü yapmadan önce kişinin bir fiziksel muayeneden geçmesi lazım. Yani yaşı nedir, cinsiyeti nedir, metabolizma hızı nedir, herhangi bir rahatsızlığı var mı? Buna göre belirleyeceğiz. Bu tamamen kişinin metabolizmasına ve rahatsızlığına bağlı değişiyor diyebiliriz.
Hı hı. Az ya da çoğaltılabiliyor.
Az ya da çok.
Hı hı.
Bazen şöyle bir durum oluyor mesela. Bir kişi geliyor, bir beslenme programı hazırlıyoruz. Hocam inanılmaz doyuyorum diyor.
Hı hı.
Ama buradaki porsiyonun önemli olan bir de kalorisi var. Sadece hacimsel değil, bir de kalori değerine bakmak gerekiyor.
Evet, bazen de mesela agresif diyetler var. Kastım şu, bir gün boyunca aynı çeşit şeyi yemek ödem söktüren.
Hı hı.
Mesela ilk aklıma gelen lahana çorbası yapar biz hanımefendiler ara ara. Bir gün boyunca işte o hazırladığınız tarife uygun lahanayı yersiniz. Sonra normal rutine devam edersiniz. Böyle vücudu arada şaşırtmalar veya böyle agresif oynatmalar doğru bir şey midir?
Şöyle, özellikle hanımlar düğün sezonu olduğu zaman <laughs> hemen bir akrabamızın, eşimizin, dostunun bir mezuniyeti olabilir. Herhangi durumda direkt acilen kilo vermek istiyoruz. O yüzden işte lahana çorbaları olsun, kabak çorbaları olsun, bunları tüketiyoruz. Detoks tabii ki belli aralıklarla yapılabilir. Ama detokstan verdiğiniz kilolar yağdan değil sudan gitmektedir.
Hı hı.
O yüzden detokstan 3 kilo veriyorsanız bunun 3'ünü de alma ihtimaliniz daha yüksektir.
Hı hı.
Günü kurtarılabilir ama 100 kilodan 60'a düşeceğim derseniz mümkün değil.
Uzun vadede bu mümkün değil. Ara öğün dediniz ya, ara öğün deyince benim aklıma hemen yoğurt veya işte badem, ceviz gibi kuru yemişler geliyor. Sizin ara öğünden kastınız ne?
Hı hı. Kesinlikle aynı şeyler. Benim de aklıma aynı şeyler geliyor.
<laughs> Artık bu programları yapa yapa değil mi?
Yani evet.
Ben de artık minik bir uzman olmuşum.
Ya süper ama hepimizin aklına aslında bunlar gelmeli lazım.
Hı hı.
Çünkü badem diyorsunuz, ceviz diyorsunuz, meyve diyorsunuz. Bunların hepsi bulunabilir.
Hı hı hı.
Yani şimdi antin kuntin bir şey istesek nereden bulacaksınız da yapacaksınız?
Peki meyve ara öğünü olabilir mi?
Süper.
Mevsiminde meyve.
Kesinlikle meyve olur. Niye meyve olur?
Hı hı.
Hem C vitamini yüksektir. Bize hastalıklardan korur. Çünkü antioksidan içeriği yüksektir.
Hı hı.
İkincisi bağırsaklarımızın çalışmasını sağlar. O yüzden meyve de ara öğün olur, ceviz de olur, badem de olur, fındık da olur, süt, yoğurt, ayran, bunlar da ara öğün olarak tüketilebilir.
Mesela özellikle karpuz ve kiraz geldi hemen mevsimin meyveleri olduğu için şeker miktarı çok yüksek meyveler. Gene de yiyebilir mi kişiler veya muz?
Şimdi şöyle, meyvenin porsiyonları vardır zaten.
Hı hı.
Bizim belirttiğimiz ölçüde yiyebilir. Ama kişinin insülin direnci varsa, şeker hastalığı varsa bunlar dikkat edilmesi gereken meyvelerdir. Ben bu meyvelere dediğiniz gibi kavun, karpuz, muz, üzüm, incir, kuru meyveler. Bunlar şeker seviyesi yüksek meyvelerdir. Ben bunları yasak olarak adlandırmam ama dikkat edilmesi gereken meyvelerdir.
Mutlaka porsiyon kontrolünün yapılması lazım.
Hı hı. Aynen.
Şimdi bir ayda maksimum kaç kilo vermek sağlık açısından iyidir?
Şimdi şöyle, kiloyu yağdan verebiliyorsanız ucu açıktır bunun. Yağdan kilo kaybından bahsediyorum.
Tabii burada kişinin kilosu da çok önemli.
Tabii.
Şimdi ben kalkıp bir ayda 10 kilo isteseniz de veremem zaten, evet.
Veremezsiniz. Ama kilosu yüksek olan bir birey 10 kilo da verebilir. Ama tekrarlıyorum, burada önemli olan yağdan kayıptır. Şimdi kişi fazla kilo vereceğim diye zararlı bir beslenme programı uygularsa kastan sudan verir, bu verdiği 10 kilo değil 3 kilo verse bile bu bile zarardır.
Kastan, sudan.
Ama dediğim gibi yağdan vermeye bağlı olarak bu değişebilir.
Yağdan kilo vermenin yolu nedir peki? Doğru yerden kilo vermenin yolu nedir?
Yağdan kilo vermenin 3 basit sırrı var aslında.
Biz terletiriz sorularımızla Çağatay Bey.
Evet.
<laughs> Klima olsa da sorularla.
Güzel sorular. Güzel sorular, evet. Yağdan kilo vermenin 3 büyük sırrını söyleyeceğim şimdi.
<laughs> Harika. Notlar alınıyor mu hanımlar beyler?
Bekleyelim biraz diyeceksin.
Önemli bir açıklama geliyor kilo ile ilgili.
Beni terlettiniz. Biraz da kağıt kalem bularak izleyenleri terletelim. Bir, bitkisel yağ tüketelim.
Hı hı.
Bitkisel yağ nedir? Biraz önce siz de söylediniz aslında. Ceviz, badem, fındık, zeytin, zeytinyağı, Hindistan cevizi yağı, avokado yağı.
Hı hı.
Peki neden bunları istiyoruz? Bir, omega 3 içeriği yüksek olduğundan dolayı mental açıdan bir rahatlama sağlar.
Hı hı.
2. Omega 3 içeriği yüksek olduğundan dolayı ileride oluşabilecek Alzheimer riskini önler.
Harika.
Burası hanımlar için özellikle çok büyük bir faktördür. Vücutta kolajen sentezini artırır ve cilt yıpranmaları, kırışıkların azalmasını sağlar.
Buradan bizi yakaladınız zaten.
Kesin.
<laughs>
Dördüncü ve yıldızlı maddedir. Vücuda yağ alırsınız ama vücudun yağ yakımını hızlandırırsınız. O yüzden birinci maddemiz bitkisel yağ tüketimi. İkincisi ara öğün yapmak. Üçüncüsü ise herhangi bir rahatsızlığınız yoksa hekiminizin, diyetisyeninizin önerdiği miktarda kafein tüketmek. Çünkü kafein tüketimi hem enerjinizi artırır hem de yağ yakımınızı hızlandırır.
Mesela yani bir günde ne kadar bir filtre kahve ya da Türk kahvesi içmek buna tekabül ediyor?
Hı hı. Süper. Şöyle günde 2-3 fincan kahve diyebiliriz biz buna.
Hı hı.
Ama sade kahveden, yani sütlü bir kahveden falan bahsetmiyoruz.
Hı hı. Şekerli de değil.
Aynen 2-3 fincan kahve, 6-7 bardak çay diyebiliriz.
Hı hı. Sizinle birlikte çalıştığınız, yoğun bir emek harcadığınız Burak Kurubacakoğlu bugün bizimle birlikte.
Evet. Evet.
Burak Bey sevgili izleyenler 7 ayda kaç kilo verdi dersiniz? Bir kişi 7 ayda kaç kilo vermiş olabilir? Ama ameliyat da olmadı bu arada.
Tahminleri alalım mı? Ne ameliyat var ne de herhangi bir ilaç, ek besin, hiçbir şey yok.
Mide ameliyatı olmadı değil mi? Sadece doğru beslenmeyle.
Doğru beslenerek.
Evet, 60 kilo vermiş, hikayesini kendisinden dinleyelim. Burak Bey'i de böyle alalım. Gerçekten yani 7 ay dediğiniz bir seneden çok az, neredeyse bir yarım senede.
Çok güzel.
Buyurun lütfen, hoş geldiniz. Şöyle aramıza
Merhaba, hoş buldum.
Böyle ortaya alalım.
alalım.
Merhaba.
Merhabalar.
Kaç kiloyduk?
Yaklaşık 140 kiloydum ben.
140 kiloydunuz.
Tabii. Ondan sonra artık bir diyet yapmaya karar verdim ve 80 kiloya kadar düştüm şu anda.
Peki ailede var mı başka? Hani şunu da anlamaya çalışıyorum Çağatay Bey. Genetik bir şey mi?
Benim anne tarafım biraz kiloluydu zaten.
Hı hı hı.
İşte annem, hani işte anneannem, işte dedem yine biraz bir kilolulardı.
Hı hı.
Hani ben de küçüklüğümden beri açıkçası hep ne bileyim abur cubur yedim, yanlış beslendim ve bu süreçte de sürekli kilo alarak devam etti.
Hı hı.
En son işte lisede yani bir kilo almaya başladım tekrardan.
Sonra o devam et.
100 kilolara geldim. Üniversitede zaten geceleri çalışıyorsunuz falan daha düzensiz beslenerek devam ettim.
Kaç yaşındasınız şu anda?
Şu an 28, 29.
28 yaşındasınız. Peki nerede böyle hani artık trak dedi, ben burada durmam lazım ve bir şeyler yapmam lazım. Ne sizi irite etti? Yani fiziğinize verdiği şey mi, görsel problemi mi?
Hı hı.
Dize bile çok ağırlık veriyor değil mi?
Kesinlikle.
Tabii yani kilonun birçok yan etkisi var.
Hı hı.
Yani sizin de bahsettiğiniz gibi yani sağlık bunlardan birisi. Hani yolda yürürken nefes nefese kalıyorsunuz, çok terliyorsunuz. Hani birçok problemi vardı.
Hı hı.
Sağlık problemleri dediğim gibi çok büyük bir sıkıntıydı.
Artık bir de yaşınız çok genç tabii.
Artık yani aynen. Şimdi aynen dediğiniz gibi bir de şey ailede hani şeker var falan.
Hı.
Anneannemlerde dediğim gibi şeker var.
Beraberinde.
Aynen bu beraberinde yine, şeker problemi daha sıkıntılara yol açabiliyor.
Aa, evet, şu anda da Burak Bey'in zayıflamadan önceki hallerini görüyoruz. Burada kaç kiloyum dediniz?
Şurada evet 140 kilo varım yaklaşık olarak.
140 kilosunuz.
Hı hı.
Benim
Sanki siz değilmişsiniz gibi Burak Bey, ne
Tabii.
şöyle bakınca benim gözümün önünde
enteresan.
Yani.
mazi canlanıyor. Çünkü Burak'ın bana ilk geldiği günü hatırlıyorum.
Hı hı.
Sonra gün geçtikçe o kadar değişti ki sanki farklı bir. Hani oyla o Burak'la bu Burak aynı değil gibi.
Aha, bir hikaye gibi sanki değil mi?
O yüzden evet.
Sizin film şeyde ama Burak Bey'in burada tabii ki Çağatay Bey'in verdiği desteğin yanında ama Burak Bey'in azmi de burada çok önemli.
Tabii.
Çünkü yarı yolda bırakanlar var, devam etmeyenler var. Peki çok zorlandınız mı bir böyle sağlıklı beslenme programı uygularken?
Ya
Çok mu az yediniz aslında, bunu merak ediyorum ben.
şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Kilo vermek gerçekten sandığınız kadar zor değilmiş.
Hı hı.
Hani ben de en başta kilo vermek ne kadar zor olabilir onu düşünüyordum. Zorlanır mıyım, nasıl yaparım, yapabilecek miyim?
Hı hı.
Hani sonuçta belli bir süre sürecek. Bu süre boyunca yediğime içtiğime dikkat edebilir miyim? Birçok korkum vardı.
Mesela en çok neyi seviyordunuz kilo vermeden önce ve ondan vazgeçtiniz?
Yani ben tam bir tatlı canavarıydım büyük ihtimalle.
Ah, ben de öyleyim.
Çok seviyordum.
<laughs>
<laughs> Yani işte ne zaman her gün büyük ihtimal tatlı yiyordum. İşte çikolatasıdır, ne bileyim baklavasıdır, sütlaçıdır. Yani bir şeyler yiyorduk tabii.
Oo, bir de <laughs> kallavi tatlılar yiyorsunuz, baklava falan.
<laughs> Tabii tabii. Boş geçmiyordum yani öyle.
O kilolar boş olmadı yani.
Tabii aynen istikrarlı bir şekilde aldım işte kiloları.
Peki hiç mi tatlı yemediniz? Tatlıdan vazgeçmek çok zor. Çünkü ben de mesela tuzludan hiç şey yapmam. Çok rahat vazgeçebilirim ama tatlı bana da her şeyden <laughs> önce bir mutluluk kaynağı. Vallahi benim de en çok zorlandığım mesela sağlıklı yemek yemekte tatlının yerine ne koyacağım acaba?
Hı hı.
Ne koydunuz yerine?
Ya tatlının yerine işte meyve koyduk daha çok.
Hı hı.
İşte bu şeker ihtiyacımı işte ne bileyim sağlıklı bir şekilde meyvelerden alarak karşıladım.
Hı hı.
Hani en başta belki bir iki hafta hani insanın canı tatlı istiyor.
Değil mi?
Ama sürekli uyguladıkça uyguladıkça artık meyve yeterli olmaya başlıyor.
Hı hı.
Canı tatlı fazla çekmiyor yani.
Bu şey gibi ya, çayı veya kahveyi şekersiz
Aynen onun gibi.
Şekersiz.
içmeye başladığınızda ilk iki gün böyle acayip şey olur.
Aynen onun gibi.
Sonra şekerli yanlışlıkla içtiğinizde ne oluyor dersiniz.
Sonra çayın tadına.
Onun gibi mi oluyor?
Evet, evet.
Kesinlikle öyle bir bağımlılığı vardır zaten. Araştırmalar da bunu söyler. Benim danışanlarımdan istediğim olay şudur. Hani bir kaçamak tabii ki olacak. Mesela 140'tan 80'e düşüyor.
Hı hı.
Hiç mi tatlı yemedi?
Tabii.
Hiç mi şekerli bir şey yemedi? Tabii ki bunları tüketeceksiniz.
Can bu. Şeker.
Ki, ya tabii yani sağınızda solunuzda nereye dönseniz bir tatlı görüyorsunuz.
<laughs>
Benim ama özellikle isteğim şudur. Diyetteki en büyük motivasyon nedir biliyor musunuz? Tartı.
Hı hı.
O tartıya bir çıkarsanız 140 kilosunuzdur, bir çıkarsanız bir hafta sonra 135 kilosunuzdur.
Hı hı.
O motivasyonu almadan kesinlikle tatlı yemelerini istemem.
O zaman önce tartıyla mı arayı barıştırmak lazım, değil mi?
Tabii. Tabii çünkü şöyle bir durum yaşadığınızı düşünür müsünüz? Tartıya bir çıktınız, bugün 140 kilosunuz. Bir hafta diyet yapıyorsunuz. Bir hafta sonra tekrardan 140 kilosunuz.
Evet, mesela bu benim de yöntemimdir. Bunu istemeden yapıyorum. Ben lisedeki kilomdayım hala. Yani hiç çok 1-2 kilo şey olur. Çünkü ben çok sık tartıya çıkan, yani gün içinde 50 defa değil ama yani haftada en az 3 defa mutlaka tartıya çıkarım.
Hı hı.
Biraz oynamaya başladığımda hemen kendimi frenlerim. Benim metodum hep odur yani, ucunu kaçırmamak aslında.
Aynen öyle. Aslında kilo koruma yapıyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. Bize en çok sorulan sorulardan da biri şu. Hocam ben 100 kilodan 55 kiloyu düşüreceğim ama nasıl kilomu koruyacağım? Siz onu çok iyi bulmuşsunuz. Şöyle kendinize bir iki kilo pay vereceksiniz. Örnek veriyorum 55 kilosunuz. 57'yi görünce hop dikkat edeceksiniz.
Duracaksınız. Evet.
Yoksa 55, 60, 65 diye devam ediyor.
Evet.
Buna mesela.
Tamam, evet.
Gece krizleriniz var mıydı kilo vermeden önce? Hani gece böyle ekran karşısında yemek, arkadaşlarla abur cubur atıştırmak gibi.
Ya İşte özellikle üniversite zamanında ben hep geceleri oturdum, ders yapıyordum.
Hı hı.
O sırada iyice yani iş zıvanadan çıktı tabii ki.
Çığırından çıktı.
İşte geceleri ne bileyim makarnadır. Makarna yapıp yerdim.
Oo, bir de karbonhidrat bayağı.
Tabii bol ketçaplı mayonezli falan.
Hı hı.
Karbonat dediğiniz gibi çok alıyordum. İşte bisküvidir falan o tarz abur cuburlar çok yiyordum.
Hı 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 hı.
Mesela süt yapıyordum bir bardak. Onun içinde bisküvileri dolduruyordum, eritiyordum, o şekilde yiyordum falan. Yani bu tarz sağlıksız, düzensiz bir şekilde beslenme alışkanlıklarım vardı.
Peki şimdi gece krizi tutunca ne yapıyorsunuz veya o kilo verme sürecinde ne yaptınız esas?
Hı hı. Yani şu anda dediğim gibi hani sağlıklı beslenmeyi öğrendik. Zaten en büyük değişiklik o oldu benim için de. Sağlıklı beslenmeyi öğrendim. İşte ne yapıyorum? Meyve yiyorum.
Elma yiyorum, muz yiyorum, hani biraz porsiyona göre tabii yine çok abartmadan bu şekilde besinler alıyorum. Ya ceviz, fındık. Hani bunları alıyorum veya yoğurt.
Ben mesela böyle kilo vermeye başlayanlar için sonuçta sosyal bir hayatımız var.
Sağlıklı besinlerle besleniyorum daha çok.
İşte arkadaşlarımızla dışarı çıkıyoruz, iş yerlerinde yemek yemek zorunda kalıyoruz.
Evet.
O zamanlarda ne yapıyorsunuz? Yani o menü seçimini nasıl yapıyorsunuz?
Orada biraz önce de bahsettiğimiz gibi diyetin sürdürülebilir olması lazım.
Evet.
Yani şimdi size bugün zorunlu olarak ıspanak yiyeceksiniz diye bir şey yok. Orada ne bulabiliyorsunuz? Yani bir restoranta gittiniz ne bulabilirsiniz? Tavuk bulabilirsiniz, balık bulabilirsiniz, et bulabilirsiniz. Bunları ızgara olarak tüketebilirsiniz. Veya hiç mi bir şey bulamadınız? Sağlık adına hiçbir şey bulamadınız. O zaman da porsiyon miktarına dikkat edeceksiniz. Yani önünüze bir yağlı bir kuru fasulye de gelse, yağlı bir sebze yemeği de gelse suyunu tüketmeden ve miktarına dikkat ederek süper.
Evet, çataldır benim mesela oradaki yöntemim.
O şekilde edebilirsiniz.
Evet, kısa bir ara vereceğiz. Kısa aradan sonra Burak Bey nasıl 60 kilo vermiş bunu konuşmaya devam edeceğiz. Programımızın son bölümünde Çağatay Bey'le 60 kilo veren Burak Bey'le birlikteydik. İnşallah sürdürülebilir olur, bu temenniyle bitireyim. Çok güzel bir şey başarmışsınız.
İnşallah. Aynen öyle. Ya zaten diyet de hani Kasım gibi bitmişti.
Aha.
Yani bir o zamandan beri de bu kiloyu koruyorum şu anda.
Harika.
Hani zaten sağlıklı beslenmeyi de öğreniyorsunuz ve sürdürülebilir oluyor. Kısaca bunu da söyleyebilirim.
Süper. Son bir mesaj var mı kilo vermek isteyenlere Çağatay Bey?
Var tabii ki, olmaz mı?
<laughs>
Kilo vermek çok kolay. Önemli olan sadece başlamak ve karar vermek. Karar verdikten sonra gerisi geliyor.
Evet, harika. Hayat zaten böyle bir şey.
Aynen öyle.
Kararımızı verdikten sonra gerçekten gerisi geliyor. Geçmez dediklerimiz geçiyor. O zaman hedef belirleyelim bugün. Sağlığınız, mutluluğunuz, huzurunuz daim olsun. Yarın 12'de tekrar karşınızdayız. Görüşmek dileğiyle.